Merhaba değerli takipçilerim. Şimdi sizlerle çikolata parçalı puding kurabiye tarifi paylaşacağım. Öncelikle malzemelerimi sayıyorum. Bir paket kakaolu puding, yüz yirmi beş gram margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tereyağı şöyle unun içerisine ekledim. Bir paket kabartma tozu ve iki buçuk su bardağı un ve bir çay bardağı sütü de şöyle hamuru için ekliyorum. Ve küçük plastik kabımda un hariç ve tereyağı hariç diğer malzemeleri karıştırıyorum. Tarifimi tepsiye aldım. Şimdi de pişirmek için fırınıma götürüyorum. Tarifim pişiyor şu an. Son olarak da üzerine pudra şekeri ekledim. Tadına da baktım. Deneyeceklere afiyet olsun ve bana da afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.